Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2018'de maçlar yapıyoruz. Bu tarz videoları istiyorsanız video like atın ve abone olun. Bu arada rastgele yapıyoruz. Barcelona karşı şey olsun arkadaşlar. Şey olsun. Juventus olsun. Şimdi rastgele challenge yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Ben İtalya Ligi'nden Roma'yı seçeceğim. Bir de şuradan Atletico Madrid'i, sonra da şuradan Barcelona'yı seçeceğim. Şurada da tabii ki de Real Madrid'i seçeceğim. Rakibini seçeceğiz. Onlara da bir tane Milan verelim, o kadar. Onlara bir tane bir Milan verelim. Ya Paris falan. Ama ben Milan vereyim onlara. Takasları bir ve oyuncularımız geliyor. Bu arada ben Barcelona'yım, rakip Juventus. Bayağı iyi geldi. Muhammed Salah'ı vermedi ama olsun. Muhammed Salah bu arada Roma'da. Şimdi yıl 2018. Bunlardan Susu'yu isteyeceğim. Koyacağımız oyuncumuzu da Messi yapıyoruz. Koyacağız onu. İstenmeyen oyuncumuzu da her Fernandes seçtik ve sonuçlar geliyor. Dur. Çok heyecanlı. Bom. Korudum adam. Susu'yu aldık onlardan. Şimdi oyun planı diyelim bir. Şimdi Kanada şöyle şöyle. Burada arkadaşlar kopya yerine Arda Turan koyacağım. Arda Turan. James Rodriguez'e ve Arda böyle bir 80. dakikalarda sokacağız. Başka forvet var mı? Hatta şimdi koyabiliriz James Rodriguez'e, 79 ama olsun. 4-3-3 oynuyoruz. İyi. Bu arada arkadaşlar fişim çıktı. Çok özür dilerim.
Genel ayarlar dedik. Maçın süresini 5 dakika yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar başma vuruşu dedik. İki takımı da başarılar diyoruz. Çok güzel bir maç olsun. Sakatlık falan olmasın diyoruz. Ve maça geçiyoruz. Ve mücadele başlıyor.
So hello and welcome to you wherever you are.
Barcelona stadındayız arkadaşlar.
We are here at this most recognisable of venues in world football.
Galiba göstereyim. Barcelona stadındayız ve James Rodriguez'in vuruşuyla başladı.
It is the Camp Nou, the proud and impressive home of FC Barcelona.
Modric, Arda Turan pasını verdi.
I'm Peter Drury, and joining me here, our expert, Jim Beglin.
James Rodriguez'i geçmedi ama Arda Turan aldı.
Hi, Peter, it's a pleasure and a privilege to be here.
Arda Turan oradan bir bozuk.
Already got underway here.
Uy! Arda Turan.
Marcelo
Gol sandım arkadaşlar.
Arda Turan came up with a decent crack, but he knew rather quickly he'd gotten underneath it.
Ama olmuyor. Bu da güzel bir maç olsun.
Barcelona certainly won't want to look back and dwell on that. It was a good chance, though.
Keşke spiker modunu kapatsaydım.
He's having a look round.
Faul yaptım. Orada kaydım.
Whistle up, there's a foul.
Umarım kırmızı kart vermez Neymar'a. İlk baştan 6. dakikada. Fişim çıktı arkadaşlar. Şu fiş orayı benim gıcık ediyor. Ama babaanne ve halam bana PS 2020 yani PlayStation 4 alacak. Ona çok heyecanlıyım. Ama şu an Amerika'dalar. Türkiye'ye gelmelerine çok az kaldı. Sergio Roberto. Oh! Gol yemeyelim ha. Arda Turan. Arda Turan. Pasını verdi James Rodriguez.
Progressive on, what can they do next?
James Rodriguez oradan bir bozka açılıyor.
And that was mighty close.
James Rodriguez.
Barcelona are doing all the attacking and they play some good football to boot.
Bu arada arkadaşlar penaltılar da olabilir. Penaltıları açtım. Neymar pasını verdi. Iniesta yetiş ona. Yetişemedi ya.
He's managed to get that all wrong.
Yetişemedi. Iniesta. Burada Ronaldo'yu vermedi. Oha! Neymar yaptı ortayı. James Rodriguez!
Barcelona!
Mükemmel bir gol atıyor James Rodriguez. Hemen golü izleyelim.
The breakthrough strike!
Mükemmel bir gol.
Well, how about that for a volley?
James Rodriguez. Hemen bakalım.
Executed to perfection.
Orada boom.
Oh, wonderful.
Tam bir bozuk arkadaşlar.
Just wonderful. What cherries and dreams are made of. It was unstoppable.
Fişim çıktı ya. Şu fiş olayı beni gıcık ediyor ya. Gıcık ediyor.
Tamam. Başladı.
Barcelona take the lead.
Oradan James Rodriguez alır.
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the stalwarts all the way.
James Rodriguez. Oradan bir bazuka kaleci.
James Rodriguez! Keeper's done ever so well. Well, you can't ask for much more than that.
Kaleci nasıl yakaladı?
A difficult moment he simply had to deal with.
Dondurma ya. Hani dondurma Milan'da ya. Messi. Bakalım kim kullanır. Messi. Messi gönderdi. Neymar kafayı indirdi. Modric. Hayır.
Aimed low and direct.
Hayır. Ya. Ama yok bir şey dedik.
The the ball forward.
Orada James Rodriguez. James Rodriguez mükemmel bir şut ama kaleci. Messi. Şut kaleci. Ya yeter. Yeter ya. 27.
Who's getting there?
dakika. Oğlum yeter. Şimdi oraya koyacaktım ama koruyamadım. Messi.
Deulofeu.
Ama heyecanlandım.
Now it's Bacca.
Bazen böyle heyecanlanabilirim arkadaşlar.
Give them a 1-0 lead.
Messi. Messi.
Good search right back.
Messi gidiyor. Messi. Messi.
He's man.
Yaptı ortayı. James Rodriguez kaleci.
And he's there to make a great save.
James Rodriguez.
Well, goalkeeping, the keeper just received an A plus.
Neyse kornerleri yapacağız diyoruz. Çok fazla yaptım ya. Yani.
And it's Jordi Alba.
Jordi Alba. Jordi Alba. Oradan mı plase? Jordi Alba olmadı. Ama Neymar, Neymar. Neymar, Neymar. Offside.
Offside, yeah, looks it.
Bu arada arkadaşlar bu yıl 2018, o yüzden Neymar Barcelona'da ama daha iyisini çekeceğiz.
Well, it was pushing up and accompanied with the right pressing. Offsides are going to be commonplace.
PES 2020 böyle alacağız. Ama şu an böyle devam edeceğiz. PES 2020'yi de çekeceğiz arkadaşlar. Böyle FIFA 20'de çekeceğiz. FIFA 19 var bizde. Çok PES çekiyorum ben. PES. Çok böyle PES videoları çekelim. Burada arkadaşlar
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
like atmayı ve abone olmayı unutmayın Iniesta.
Oh, that's a waste. On a number of occasions, corner when wrong may come right.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İki tane YouTube kanalım var. İki tane, ikisinde abone olabilirsiniz. İkisi de Emre Angıner. Emre Angıner yazarsınız çıkar iki tane. İkisi de Emre Angıner yazıyor zaten isimleri.
Back out there for a good challenge.
O yüzden bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor.
That'll be the last act of the first half.
1-0 yeniyoruz şu an.
So there you have it, a close fought half of football.
1-0 ve haydi ikinci yarıya.
One had its moments, one really produced just one goal.
Ve arkadaşlar ikinci yarıdayız.
Game up to now.
Hemen ikinci yarı Juventus'un vuruşuyla başladı.
So what happened the first 45 minutes? Well, I think the scoreline offers a fair reflection of the level Endeavour from both teams.
Burada arkadaşlar Ben böyle videoları çok çekerim, o yüzden çok fazla severim.
They lead because they did most of the probing. A little more penetration, I think, should help them get the job.
Neymar. Ay Messi pardon. Messi.
Barcelona come in having a crack at lead.
Messi. Oradan bir şut.
Game where the narrative is the scoreline, so far so good.
Gol sandım. Bir an gol sandım arkadaşlar ama dışarıya çıkıyor.
The action has already resumed here.
Bu arada kaşım çıktı.
Barcelona done well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead.
Hemen izleyelim. Bak orada top böyle dönmüş.
They don't have to overcommit, but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively.
Sosa'yı oyuna koydular. Aldım. Tamam. James Rodriguez.
Ahmed.
James Rodriguez. Kaleci.
Done very well to get to that.
Bu arada arkadaşlar ben hep uzaktan şutlar çekerim.
He might have placed that goalkeeper there to tackle his high-class wage.
Ben hep uzaktan goller atarım. O yüzden kusura bakmayın.
Oh, he really wanted that.
Ben sizin için böyle uzaktan gol atarım.
Yeah, he's been at the centre of a lot of things, hasn't he?
Zaten attım ya. Ha, neyse ben sizin bir tane daha atarım.
Mostly good, I should add.
Bu arada arkadaşlar onlar da gol atabilir. Sonra penaltılar da olabilir ama biz bayağı iyi oynuyoruz.
Rodriguez.
O yüzden yapmaları zor.
Controllability on the move.
Yok artık! Gol sandım.
Missed by a fraction.
Arkadaşlar ben sizin için böyle 1-0 yenebilirim ya da böyle gol atarak.
So nearly came off for him. Yeah, and you can hear how the crowd are reacting to this too.
O yüzden onlar da yenebilir böyle gol atarlarsa, böyle penaltılarla.
He's making good use of his strength there.
Penaltılarla çık bu arada.
Just refuses to be outmuscled.
James Rodriguez.
This defence is wary about anticipation.
Iniesta. James Rodriguez. Messi'yi gördü.
Too tight. Yeah, they know that if they step up, their keeper could get through.
Arda Turan'mış. Pardon arkadaşlar, Arda Turan. Arda Turan mükemmel bir plase golü.
Unbelievable.
Yok böyle bir şey.
The lead.
Arda Turan.
Quick goal.
Yok böyle bir şey.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground.
Hemen izleyelim bakın. Yok artık böyle bir plase golü.
Because the they really commit forward and up the pitch.
Bakın mükemmel bir plase golü Arda Turan.
The ball so well finished.
Mükemmel bir gol Arda Turan'dan.
Built a two-goal cushion.
James Rodriguez orada var.
This contest has Now that it's gone to two, perspective overall, winning the league one way really
James Rodriguez dışarıya. Bu arada arkadaşlar ben bu golleri çok zar zor atıyor anneme. Hatta ben orta sahadan gol atmıştım arkadaşlar. Yemin ederim orta sahadan gol atmıştım. Göstereceğim az sonra nereden attığımı. Heh. Arkadaşlar Arda Turan'a bakın, tam şuradan attım.
Martinelli.
Ya, tam oradan atmıştım. Yemin ederim Kur'an çarpsın oradan atmıştım.
Ronald Koeman. Gone for a throw in.
73. dakikalarda gidiyor.
Martinelli.
Burada alırım onu. Çok onlar da gol atabilir bu arada ama biz bayağı iyi oynuyoruz arkadaşlar.
Either side really getting hold of the ball.
Bayağı iyi oynuyoruz.
Now it's Bacca.
O Baka'dan alırız. Aldık.
Florenzi challenge.
Faul mü?
That's a foul. Free kick to
Hiçbir şey yapmadım. Faul veriyor. Bak. Arkadaşlar bakalım. Hiçbir şey yok ya. Öyle olsun ya. Başını zıplattıracağım şöyle. Ya tam da fiş ya. Şu fişe gıcık oluyorum ya. Aha yandan attı. Arda Turan.
Turan to get it forward quickly.
Bugün bayağı iyi plase gol attı. Bayağı iyi plase gol attı bu arada.
No, that's not the ball he wanted.
Ben hiç böyle plase golleri atamıyorum. Böyle direkt gelişine vuruyorum. Gol oluyor ama çok da plase yapamıyorum.
Got through. Chance to break.
İlk defa böyle güzel plase yapıyorum.
He's through. Iniesta!
Iniesta ya. Ulan Iniesta.
He's got away with one there.
Evet arkadaşlar.
Caps on the touchline.
Bence biz bu maçı yendik. 87. dakika şu an.
And it's Bacca.
Dakika ama orada Modric.
Strength too strong for his opponent. Lucas Ocampos.
Arda Turan, Arda Turan, Arda Turan, Arda Turan, Arda Turan.
That might they just couldn't get into an attacking area.
Oradan bir kaleci. 3 dakika uzatma verdi hoca.
A real class. Well, what can I say?
Hocam bitirebilir misin?
Truly wonderful.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
There is the final whistle. Win by a very competent performance.
2-0 yeniyoruz. Arda Turan'ın attığı plase golü ve James Rodriguez'in attığı gole golü.
Felt they were the better side, the result touch. You look back on the game then, Jim.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Well, point to be made there is the work change.
Bu tarz videolar istiyorsanız video like atın ve abone olun.
They found cruise control quite early and didn't need to go to the goal.
Görüşürüz.